Evet arkadaşlar, gerçekten bu olay kan donduran bir olaydır. Narin'in 21 Ağustos'ta evde katledildiği, cinayet saati 15-18, 15-21 arası olduğunu, anne Yüksel Güran ile Salim Güran arasında 15-20 ile 15-35 arasında 3 kez telefon görüşmesi yapıldı. Amca, yengeler, anne ve itirafçı aynı evdeydi. Amca Selim Güran'ın cinayet gününde 3 kez Narin'in evinde gitmiş. Cinayetin ardında evdeki su tüketimi arttığını belirtti. Yani şu olaylarda, şu gelişmelerde bakıyoruz ki Narin evinde öldürüldü. Evinde öldürüldüğünde amcası da, annesi de, yengeleri de, kardeşi de herkes evdeymiş. Ve iki tane farklı söylentiler vardı Narin'le ilgili. Şimdi evde öldürüldüğünü söylüyor, bir yerde öldürdüğünü söyleniyordu. Hatta ve hatta başka bir yerde, bir arazide, boş bir yerde bir kan noktası bulundu. Orada kuzenin kanı olduğunu ve orada daha önce bir komutanın, bir emekli komutan, askeri komutanın bu olaylara, bu araştırmalara, arama kurtarma ekibinde katıldığını ve orada Narin canlı bulunduğunu söylemişti. Demek ki Narin'i belki de evde ölmediyse onu öldürmeye çalıştılar, boğulmaya çalıştılar. Amcanın elindeki o kusma bulgusu vardı ya, hani çıkmıştı. Belki de Narin'in öldürdüklerini sandılar ve sonra da yaşadığını bir hareket, bir oy, bir el ayak oynamasını bir şey fark etmişler ki yaşıyor. Ve o arazide ikinci defa mı öldürüldü? Yani bilmiyoruz artık, yani bir an evvel bu sonuç çıksın artık. Yani bu evde olan ki herkes, bu cinayet evde olduysa tüm ev suçlu, bu cinayet bu köyde olduysa ki herkes telefonlarını değiştirdi, herkes mesajlarını sildi, tüm köy suçlu ve bu şeytan köyden artık yani var ya kapatılması lazım bu köy.